Olmak mücadeledir, onur meselesidir. Zorlu sınav maratonlarından sonra büyük bir aşkla tercih ettiğimiz öğretmenlik mesleğini 4-5 yıl severek okuduktan sonra öğrencilerimize kavuşacağımız günü bekledik. KPSS'ye girmelisiniz dediler, girdik ve yüksek puanlar da aldık ama atanamadık. Görevimizi yapmak için hem ders çalışıyor hem atama mücadelesi veriyoruz. Ancak bu süreçte ailemizde bizim bakmamız gerekirken bir yetişkin olarak ailemizin eline bakmak, onlardan harçlık almak zorunda kalmak o kadar ağır geliyor ki. Bizi varını yoğunu dökerek okutan, dershanelere gönderen ailelerimizin yüzüne utanmadan bakmak istiyoruz. Hep mesleğimizin peşinde koştuk, pes etmedik. Bu uğurda haklarımızı ararken ve emek harcarken geçmiş yıllarda Sayın Bakanlarımız tarafından cami avlusundaki güvercinlere bile benzetildik. Öğretmenler, yani aydınlık geleceğin anahtarı olan bizler için fazlasıyla onur kırıcı bir cümleydi. Öğretmenlik okuduk ama Sayın Bakanlarımız yine de bize başka işler bakın dediler. Bir kez daha yıkıldık. Evet, başka işler yapanımız da var. Ama bizim olmamız gereken yer öğrencilerimizi geleceğe hazırlayacağımız sınıflarda değil. Öğretmenler olarak biz yine bu bazı sıkıntılarla her gün birçok zorlukla karşılaşıp daha atanamadım mı diyen anlayışsız insanların aşağılayıcı bakışlarına maruz kalıyoruz. Ve buna rağmen mücadeleden yılmıyoruz. Çünkü bizler 7 aydır verdiğimiz mücadeleyle hakkımız olan atama için uğraşan etkinlikler düzenliyoruz. Nisan'da 40 bin öğretmen ataması sloganıyla çıktık yola. Hakkımız olan atamayı istiyoruz ancak her yıl katlanarak artan mezun işsiz öğretmen sayımız şu anda 330 bini aşmış durumda. Madem atamamız yapılmıyor, madem yeni neslin geleceğine ışık tutacak olan bizlerin sınıflarımızda öğretmen olarak ders verme imkanı verilmiyor, bizler de öğrencilerimize hizmet verme aşkıyla öğretmen olamadığımız okullara hademe olarak başlamak için toplu iş başvurusunda bulunuyoruz.